Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı HazEr çiftinin Adını Sen Koy dizisinden kalma en güzel anılarını, en özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Muhteşem oyuncularımızın muhteşem görüntülerini, özel karelerini, özel paylaşımlarını sizler de izlemek istiyorsanız kanalımızı ve videolarımızı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerle, yepyeni karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.